Eğlenceli Günler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Özgüm. Bugün size nasıl böyle küçük küçük pankartlar hazırlanacağını göstereceğim. İlk önce iki tane kağıt alacaksınız. Ve yapıştırıcı. Ve tabii ki de pankartların üstüne bir şey yazmak için de kalem. Ama böyle kalemler olsun. Tükenmez kalem. Şimdi yapıştırıcınızı alın ve ucunu böyle açın. Ondan sonra çok fazla açmayın. Ondan sonra şu kenarıyla bir tane kağıdın üstünde şöyle kenarından geçin. Kenarından. Şöyle şurasından yapıştırıcıyla geçtim. Şimdi diğer kağıdı bu yapıştırdığım kağıdın yapıştırıcı olan kısmına yapıştırıyoruz. Ve böyle büyük bir kağıt oluyor. <laughs> Ondan sonra başka kalemler de lazım. Aynı uzunlukta olmayabilir ama yakın uzunlukta, bu çok yakın değil. Evet. Yakın uzunluklarda iki tane kalem alın. Ve şimdi bu büyük kağıdın arkasını çevirin. Bir tane kağıt, iki tane kağıttan yaptık ya. İşte bir tane kağıdın bu büyük kağıdın yarısının, öf biraz zor anlatıyorum. İşte hani iki tane kağıt kullandık ya. İşte birinci kağıdı döndüreceğiz ve şurasına yapışkan süreceğiz. Ama böyle uzun uzun uzayacak o yapışkan. Çok uzun olmasın. Çünkü binlerce kalem kullanmayacağız. Her köşe için bir kalem. Evet. Gördüğünüz gibi buraya yapıştırıcı şey yaptım. Sonra kaleminizi alıyorsunuz ve o yapıştırıcılı olan yere Her yer yapıştırıcı olsun. Yapıştırıcılı olan yere yapıştırıyorsunuz. Sonra yuvarlıyorsunuz kalemi. Şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle oluyor. Ama böyle sıkı sıkı şey yapın. Bir tane yer hazır. Şimdi diğer yeri yapacağız. Eğlenceli günler, eğlenceli günler. <laughs> Şimdi yine aynısını yapıyoruz ama diğer köşeye. Aynısını yine kalemle yapıyoruz. Sıkıca yapmayı unutmayın, yoksa düşebilir. İşte hazır. Ah. İşte. <laughs> Ekrana sığmıyor. İşte üstünde istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Benim ne yazacağımı biliyorsunuz. <laughs> Şurada dokuyup şöyle şey yapın. İşte. Ey, A. Eğlenceli. Çok sıkı yapmazsanız düşüyor demiştim. Ben pek sıkı yapmamışım şimdi. Eğlenceli günler. Yani.